Bu şeref yoksunu oyunu bak. Her girdiğimde tekrar oynamam, tekrar oynamam diye siliyorum. Sürekli yeni bir güncelleme getiriyor oyun. Yine yeni bir kaset gelmiş. Evet, çok şaşırtıcı. <laughs> Kasetin yine nasıl alındığına baktım sadece. Neler olduğunu bilmiyorum içinde.
Crowded. Bah.
And look, there are apples.
<laughs>
Can you say apple?
Ben elma diyemiyorum. Ben Samsung'cuyum.
Say apple. Wooly.
<laughs> Her oynadığımda bu sahneyi çok gülüyorum ya.
Today, we're going to get meat for Grandma.
Ne lazım bize biliyor musun? Kuzu.
Can you tell the meat man what we need?
Kuzu.
Tell him what we need.
Kuzu. Meat yazıyor, evet.
That's right.
Yalnız bu oyun da tam Kurban Bayramı'nda oynanacak oyun ha. Kurban Bayramı geçti gerçi. Birkaç gün oldu. Bir hafta oldu galiba. Bilmiyorum, emin değilim. İşe yaramış. Kaset 5 ebesinin burada ne yazdığından emin değilim ama emin olmamamız gerekiyor galiba zaten.
You're right. The treasure map said the woods. Let's go.
Ne oluyor lan?
I think we're close to the treasure now. Aren't you excited, Wooly? I said, aren't you excited?
Huh? Oh, yeah, right.
<laughs>
Yeah, but we still don't know where the treasure is, buried.
Evet.
Our friend the GPS said that X marks the spot. Can you see where the X is?
X marks the spot. Ben diyorum ki bu.
X marks the spot.
Ben diyorum ki bu.
We're looking for the X, right?
Ağaç falan koydu lan. Tamam, X.
There it is.
X.
Treasure awaits. Looks like the spot.
Oğlum,
But how are we supposed to get at it under all the dirt? Bah.
ne oldu lan, arkada bir şey oldu.
Luckily, I brought some tools to help us with our adventure.
Göremedim arkadan olduğunu ama.
I brought a crowbar, a rope, and a shovel. We already used the crowbar for the door. We used the rope for...
İpi ne için kullandın?
And now we only have the shovel. What tool should we use to dig up the treasure?
Rope yazayım.
I didn't bring that. What can we use to dig up the treasure?
Neyse tamam, shovel yazacağım.
The shovel. You're right. Now we can dig this up before someone...
Okay, that's enough. Bah. No, I can't let you do this anymore. I don't care what you do to me. You, take the tape out now and destroy them. Burn them.
Tamam.
Whatever. Just get rid of these other tapes. Do you hear me?
O ne oluyor arkada?
You can't let anyone else watch these. Anyone.
Aa.
Ne oluyor lan? Gerçek hayata döndü, bir dakika. Sakın bir kesilmiş bir koyun bulma orada, tamam mı? Sakın. Sakın kesilmiş bir koyun bulma, üstünde sinekler uçuşan. Ya da kesilmiş bir kız çocuğu. There it is. Ne buldun? Ne bu? Ateş mi yakacaksın? Ne yazıyor? Aa, kaseti yakacak. Bak. Oğlum evde çakmak yok muydu? Niye buraya kadar geldi? Konuşamadım da. Aa, ne oluyor lan? Amanda dayıyor, ne oluyor? Neydi kuzunun adı? Lamb yazayım mı? Tape 5. Belki uydurdum ama yani. <clears throat> Garip sesler çıkarma lan. Hemen. What yazdım ben? Oğlum. Aa. Watch. Ha, kendi kendine yazmaya başlamış. Tamam, anladım. Watch, izle. Ha, izleme lan, hayır. İzlemeye mi gidiyor? Hayır, izleme. Ya nerede izleyeceksin ormanın köşesinde ya? Kucağında televizyon taşıyor değil mi?
Hello?
Hello, merhaba.
Yeah, hey. Yeah, no, I found it. Yeah, I found the place. It was just off the highway. Yeah, not too far. It wasn't that hard. Yeah, no, they're all hold on, what? Was I followed? No, I don't think so.
Anlamadım ne dediğini.
Who'd be following me? No, nobody was there. It was just me.
Hayır, ben de vardım orada.
Yeah, no, the tapes are all destroyed too. They're gone. Every single one. Yeah, no problem.
<laughs> Bak bir kaset 5 var orada.
Listen, it's getting late.
Bir de Haziran ayı kaset.
I really need to get home. I got work tomorrow. So I'll call you when I get back home, okay? Cool. Okay. Have a good night. I'll talk to you soon.
<laughs> Şurada ne yazıyor ya? Abi kaseti ben parçalarım. Vallahi bana ver, ben parçalayayım. Nerede kaset? Bunu parçalasam olur mu? O hazinenin içinde ne vardı çok merak ettim ya. Kesin bunun 6. kaseti falan da gelir. Ben silmeyeyim oyunu falan.
It's dark.
Aa! Ulan unuttum burayı, korktum salak gibi ya.